Saklı Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün miniklerimiz ceviz yesin diye ceviz topları yapıyoruz. Cevizlerimizi bir doğrayıcı yardımıyla un haline getirelim. Bu benim iki yaşındaki kızıma ceviz yedirmek için bulduğum bir tarif. Un haline gelen cevizlerimiz tutsun diye yaklaşık bir çay kaşığı kadar su ekliyorum. Cevizlerimi yuvarlayıp top haline getiriyorum. Cevizlerin bir kısmı için ocakta benmari usulü çikolatalarımı eritiyorum. Eriyen çikolatayı ceviz toplarımın üzerinden gezdiriyorum. Benim kızım hem çikolatalı hem çikolatasız yediği için yarısını çikolatalı yapıyorum. Bu büyüklükteki bir top bir tane cevize eşit. Çikolataları sürdükten sonra donması için dolaba koyuyorum. Soğuyan ceviz toplarımı bir kavanoza ya da bir saklama kabına koyup dolapta muhafaza ediyorum.